Herkese merhaba, ben uzman klinik psikolog Cansu Yurtseven. Ve tabii ki sizin de çok sevdiğiniz ilişkiler serisiyle bugün de devam edeceğiz. Bugün aslında hepimizin hayatında önemli bir noktaya sahip olan, sık sık kafamızı kurcalayan doğru kişiyle mi birlikteyim sorusuna yanıt bulmaya çalışacağız hep birlikte. Biliyorum aslında duygusal ilişki yaşadığımız zamanlarda en çok düşündüğümüz, kafamızı en çok kurcalayan, bazen içinden çıkamadığımız, bazen de başkalarından fikir almak zorunda hissettiğimiz bir konu. İlişki yaşadığımız kişinin, partnerimizin bizim için doğru kişi olup olmadığı düşüncesi. Gündemimizi uzun süre meşgul edebilir ve içinden çıkılamayan noktaya gelebilir bu sorunun cevabı. Peki hayatımızdaki kişi bizim için ne kadar doğru? Bunu belirleyen faktörler neler? Burada her birimizin birbirinden farklı kişilik özellikleri, farklı ihtiyaçları ve farklı değerleri olduğunu göz önünde bulundurarak biraz daha genel noktalara değinmeye çalışacağım. Çünkü dediğim gibi bireysel özelliklerimiz farklılaştığı için daha spesifik konular bizlere çok uygun olmayacaktır. Bu yüzden biraz daha genel. Ama burada sizden bir ricam olacak. Bu videoyu izlediğiniz esnada ilişkinizi ve partnerinizi daha iyi ve daha net değerlendirebilmek adına elinize bir kağıt kalem alarak biraz sonra sayacağım maddeleri içinden size uyan maddeleri not almanızı isteyeceğim. Hatta şu an kalem ve kağıtlar hazırsa başlayabiliriz. Birinci madde, sana ne yapacağını dayatmak yerine fikirlerine saygı duyuyorsa. Hata yapmıyor değil ama yaptığında kendisinden kaynaklanan kısmı fark ediyor ve seni suçlamak yerine hatasını telafi etmeye çalışıyorsa. 3. Senin hatalarını telafi etmene izin veriyorsa. 4. Birbirinizi tutmak için uğraş vermektense ilişkide her iki taraf da istediği için kalıyorsa. 5. Senin için yaşamak yerine seninle yaşıyorsa. 6. madde, tartışmaları rekabet ortamına dönüştürmek yerine anlamaya ya da çözmeye çalışıyorsa. 7. Geçmişte yaşanan problemleri bugüne ısıtıp ısıtıp getirmeyip geçmişte bırakabiliyorsa ve tekrar önümüze sunmuyorsa. 8. Seni kendine bağımlı hale getirmektense düşünmeni ve kararlar almanı destekliyorsa. 9. İşinin ve sosyal çevrenin, arkadaşlarının, ailenin önünde bir engel değilse. 10. Onu ya da sevgisini kaybetmemek için hayatındaki her şeyden ya da birçok şeyden fedakarlık etmek zorunda değilsen. 11. Hatalı olduğunda da şefkat gösterebiliyorsa sana.
Birlikte alanınızda olmasına rağmen onun dışında özel bir alanının olmasını engellemeye çalışmıyorsa ve bu alana müdahale etmiyorsa. 13. Kendinden vazgeçmeden senin hayatına dahil oluyor ve senin kendinden vazgeçmeni talep etmeden seni hayatına alabiliyorsa. 14. Gerektiğinde olan ama yeri geldiğinde de bireyselliğini güçlendirebilmek adına olmayan bir yapıya sahipse. 15. Farklılıkları bir arada barındırıyorsa, değişimi sana dayatmıyorsa. 16. Telefon, bilgisayar gibi özel eşyalarına zorla girmeye çalışmıyor, istemediğin konularda seni zorlamıyorsa. 17. Kendi olumsuz özelliklerine seni neden etmiyor, kendini tanımaya ve anlamaya çalışıyorsa. 18. Değişime açıksa, farklılığa açıksa. 19. Sana vazgeçme hakkı da veriyorsa. 20. Kendini ifade ediyor ve senin de kendini ifade etmene izin veriyorsa. Belirsizliklerle dolu değil, daha stabil, daha öngörülebilir ve tutarlıysa. 22. Hayatınıza müdahale etmiyorsa. 23. Onunla birlikteyken korku, kaygı, öfke gibi duygular yerine iyilik halinin arttığını hissediyorsan. Onunla sohbet edebiliyorsan, paylaşımda bulunabiliyorsan. 25. Eleştirilerini yermek için değil, seni geliştirmek için çözüm önerileriyle birlikte yapıyorsa. 26. Kıskançlık duygusu ilişkinin tamamına hakim olmadıysa. İlk sırada olmasan bile onun hayatında ilk sıralarda olduğunu hissedebiliyorsan. 28. Duygusal, fiziksel ve psikolojik şiddet yoksa ilişkinde. 29. Duygularını, ihtiyaçlarını küçümsemiyorsa. İstediğin her şeye tamam demiyor, kendi ihtiyaçlarını da ön plana alabiliyorsa. 31. İlişkideki kararları birlikte alıyor, senin de fikirlerini önemsiyor, ne istediğini soruyorsa. 32 ve tabii ki en önemlisi senin sen olmana izin veriyorsa. Yani gerektiği şekle sokmaya çalışmadan olduğun gibi kabul edebiliyor, kendin olman konusunda seni cesaretlendiriyorsa. O zaman doğru kişiyle birliktesin diyebiliriz. Saymış olduğum maddelerden yarısı ya da daha büyük bir çoğunluğu sana uymuyorsa belki de orada bir durup düşünmek ve tekrar değerlendirmek gerekebilir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim ve varmış olduğunuz sonuçları aşağı yazarsanız sevinirim.